Yunus merhaba.
Merhaba Yavuz.
Bugün yine seninle dedikodu yapacağız. Dedikodu yapmayacağız aslında. Yanlış bilinen doğrulardan ya da doğru bilinen yanlışlardan bahsedeceğiz. Şimdi bir süredir kulağımıza gelen bir şey var diyelim. Bir dedikodu mu diyelim buna?
Bir dedikodu değil mi?
Bir dedikodu diyelim aslında.
Evet.
Arkasından konuşmak gibi olacak ama. Yani birileri diyor ki ya bu Lucifer Anunnaki olabilir. Hani buna bir bakın.
Hmm.
Bunu bir şey gibi. Volkan Konak'a bir bakın bak bu adamda bir iş var. Mevzusu var ya. Lucifer'e bir bakın.
Hı hı.
Ya bunda bir iş var. Bunda bir Anunnaki teması var sanki falan diyorlar. Nedir bunun aslı astarı var mıdır?
Hmm.
Ne diyorsun?
Evet, zaten biz kanalda eğer bir şeyin Anunnaki ile alakası yoksa çok fazla girmeyiz. Lucifer de bunlardan bir tanesi. Lucifer artık bu konunun bu kanalımız tarafından kapatılmasını biz uygun görüyoruz. Lucifer biraz Anunnaki krallığının tahtının magazinel boyutuyla alakalı. Lucifer ne? Şeytan, Satan vesaire diyoruz değil mi? Aslında çok paralel bir hikaye var. İslam'da da bunun paralel bir hikayesi var. Hristiyanlıkta da var, birçok yerde var. Ama biz şimdi bakalım. Biraz arkeolojik kazılar yapalım. Nereye gidiyoruz? Bu sefer bir kitaba gidiyoruz. Hezekiel bölümüne, Eski Ahit'teki Hezekiel bölümüne ve İşaya bölümlerine gidiyoruz. Oraları okuyoruz, burada tekrar etmeyeceğiz ama orada genel olarak çok parlak olan ama düşen bir varlıktan, sabah yıldızı olan bir varlıktan ve bu varlığın düşüşünden bahsedilir. Bir sonraki Latin çevirilerde, şu kitaptaki çeviride bu varlığın Lucifer olduğu söylenir. Ve Lucifer derken artık Dante'nin İlahi Komedyası ve John Milton'ın Kayıp Cenneti kitaplarında da tabii bu çok fazla böyle alegoriyle işlenir. O kitap onu biraz aslında günümüz popüler dünyasına bence bu son saydığım iki kitap Lucifer'i getiriyor ve bayağı bir popülarite kazanıyor. Artık Luciferyanlık mı dersin, Lucifer aslında iyiydi aslında kötü mü dersin, çok bir önemi var mı? Şimdi bakalım. Hezekiel bölümünde bir Şur krallığı var. Francis Jones denilen bir arkeolog bunun Babil'in civarındaki bir şehir olduğunu tespit ediyor. Şur. Ve oradaki anlatılanlara baktığın zaman zaten yükselen, düşen, işte Babil bahçelerinden vesaire bahsedildiğini görüyoruz bu İşaya ve Hezekiel bölümlerinde. Buraya koyuyorum ben, isterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz ayetlerin ne olduğuna, ama temelde bu Lucifer denilen varlığın Babil kralıyla eşleştirildiğini görürüz. Ama Babil kralına tabii ki Lucifer demek çok doğru olmayabilir. Aslında burada bizim Babil kralı Nebuchadnezzar II'nin Marduk'la alakalı ilişkisini incelememiz gerekiyor. Bu Nebuchadnezzar II inşaat işinde güzel, müteahhitliği falan güzel yapıyor. Ama adam Lucifer olarak adlandırılıyor İncil'de. Yani yüksekmiş, düşmüş gibi adlandırılıyor. E peki biz bakıyoruz Nebuchadnezzar'ın Allah'ı kim? Nebuchadnezzar kimi böyle yüceltiyor? Marduk'u yüceltiyor. Marduk. Marduk ne? Marduk bir gezegen mi? Marduk bir gezegen, ancak Marduk dediğimiz bildiğin bizim Anunnakilerden iki kardeş var ya, Enki Enlil. Anu var baba, Enki var, Enlil var. Enki Enlil üvey kardeşler, geçinemiyorlar falan. Enki'nin bir oğlu var, o da Marduk.
Anunnaki'nin torunu Marduk.
Aynen. Anu'nun torunu. Anu Torun torbaya tabii ki milyon yıldır nesilleri var bunun.
Hı hı.
Anu'nun babası var, anası var. Bunlar ölmüyorlar Yavuz. Bunlar büyük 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 babaların hepsini görüyorlar. Bunlar hep beraberler yani. Çok uzun yıllar yaşayabildikleri için Anu'nun torunu Marduk da bu taht işlerine tabii ki dahil oluyor. Enki'nin oğlu tabii. Biz ne dedik? Biz Enki'ci izledik değil mi? Çok takılmıyoruz. Bir Galatasaray Fenerbahçe derbisi gibi gördüğümüz zaman bizim kanalımız biraz Enki'nin tarafında. Neden? Pozitif bir DNA değiştirmesi yaptığı için. Enlil'i çok sevmeyiz. Enlil zaten şu an tutuklandı. Galaktik bir hapishanede tutuluyor. Ama Enki'nin oğlu Marduk'a tekrar geliyoruz ve bunun Babil kralıyla ilişkisine. Bu Enki'nin oğlu Marduk, Babil'in kralı tarafından yüceltilen bir varlık. Ve Marduk, İşaya ve Hezekiel bölümlerinde dediğimiz gibi babasına baş kaldırmış bir kişi. Ayette söyleniyor.
Ayet var efendi yani burada.
Aynen öyle. Ayet var. Ayette ne diyor? Babasına baş kaldırdı diyor. Peki Enki mi babasına baş kaldırdı? Hayır. Babasına baş kaldıran Marduk. Peki bu Şur şehri neresi? Babil'de. Neyi bahsediyor? Bu kraldan bahsediyor. Bu kral ve Marduk arasındaki bu ilişki aslında bir Luciferyen bir ilişki. Yani buradan Lucifer'in Marduk olduğunu söyleyeceğiz. Kralın Lucifer olduğunu söyleyebilir miyiz? Çok diyemeyiz. Daha çok bu kralın taptığı, aslında kendine saygısızlık ederek kendi içindeki kutsalı kenara çekerek yücelttiği Marduk'un Lucifer olduğunu buradan söyleyebiliriz. Lucifer çünkü babasına baş kaldırıyor. Enki'ye baş kaldırılıyor. Ve Eden'dan, cennetten kovuluyor. Cennet ne demiştik biz? Eden cenneti ya da Kur'an'daki Adın cennetleri. Kur'an'ın anlatısı biraz farklı. Kur'an muhtemelen biraz karışık bir hikaye. İnsanlara yeni bir hikaye sunmaktansa eski bir hikaye farklı bir alegori yüklediğine ben inanıyorum Kur'an'ın. Kur'an parantezini kapatalım. İncil'de ise bu Eden cennetinin biz zaten Anunnakileri anlattığımız bu ikinci videomuzda da Eden'ın aslında Enki'nin laboratuvarı, biyosfer laboratuvarı olduğunu biliyoruz. Eden dediğimiz aslında Nibiru gemisindeki bir bölüm, bir segment diyelim. Burada canlıların DNA düzenlemeleri yapılır. Bunlar bu Eden denilen bahçelerde, uçsuz bucaksız bahçelerde koştururlar falan. Dersin ki bu canlı okey. Eden habitatına koyduğumuz zaman bu canlı böyle davranıyor. O zaman alalım bunu dünyaya koyalım dersin. Eden böyle bir yer. Eden bir laboratuvar bir nevi. Ne oluyor? Marduk Eden'dan kovuluyor. Bu zincirleri kurduğunuz zaman Lucifer'in Marduk olduğunu görebiliyoruz. Peki Lucifer bir Anunnaki, bir Anunnaki torunu olduğunu söyledik ve dedik ki insanlar Tanrı ruhu taşır ancak Anunnakilerde Tanrı ruhu taşıma gibi bir durum söz konusu değil. Bu Marduk dediğimiz kişiye tabii ki bu Babil kralı yüceltiyor vesaire ama sonuçta bu bir Lucifer'dir. Ve Lucifer'in de normal insan tekamülünde evet zıtlığı temsil etmiştir ama bu insanların kolektif bilinçleri böyle bir şey seçmiş yani. Bir tane zıtlık olsun, bunu bir insan şey yapmak ister değil mi? Kötülüğü bir kişide mücehhez kılmak mı derler artık, kötülüğü bir kişide toplamayı ister ki kötülüğü daha iyi anlayabilsin. Bu kişi için de Lucifer seçilmiş, bu kadar basit. John Milton ve Dante'nin İlahi Komedyası da herhalde bunu kolektif bilince daha güzel yedirmiş. Şimdi Marduk kim peki? Marduk'un biz gerçek galaktik kimliğine bakalım. Marduk bildiğimiz bir Anunnaki'ydi. Ne yapıyor Marduk? Bunun da taht kavgaları var. Enki, Enlil ailesinde zaten taht kavgaları bitmez. Anu'dur, Anu'nun torunudur, İnanna'dır, Ninurta'dır. Bunların hepsi bir şekilde bir taht kavgaları, bir şeyler bir şeyler bir şeyler oluyor. Bu Marduk'un Enki'nin aktardığına göre biz bunları nereden biliyoruz Marduk'la alakalı olayı? Biz Elena Dana'nın Enki ve Galaktik Federasyon'un kontak içerisinde olduğuna inandığımız için ve bunun da kayda değer gerekçelerini gördüğümüz için Elena Dana'nın bununla alakalı aktardığı şeye baktığımız zaman Marduk marifetlerinden bir tanesi şu. Nebu uzaylıları var demiştik değil mi? Bunlar Orion nebulasını ele geçirdiler. Marduk diyor ki biz gidelim gri uzaylılarla. Bunların nebulası var. Bunların yapay zekaları var. Bunların muazzam teknolojileri var ve asla yenilmezler. Gidelim onlarla bir birliktelik kuralım. Gidelim onlarla bir ortaklık kuralım. Ve onlara Satürn'ü verelim. Karşılığında onlar bize yardım etsin. Ve Nebu'nun bu yapay zekası, Nebu'nun bu Orion'a bağlanan yapay zekasıyla dünyanın frekansını kilitliyorlar. Marduk'un böyle bir şeye sebep olmuşluğu var. Hani sağda solda belki izleyicilerimizden duyan vardır. Dünyanın frekansını Anunnakiler kilitledi, belli bir seviyeye kilitledi diye bir şey vardır. Bunun aslında ben Anu'nun zannediyordum mesela. Bunda Marduk'un parmağının olduğunu görüyoruz. Tam da Lucifer ismine yakışır şekilde. Başka ne yaptı Marduk? Normal Enki'nin kardeşi Enlil ile birlik olaraktan aslında kendi babasını biraz arkadan vurma gibi bazı çalışmaları oldu. Ama en sonunda çok başarılı olamadılar. Marduk'un biraz Anunnaki tahtının yaramazı gibi belki görebiliriz. Ve çok ikonografilerde üçlü böyle orak gibi bir şey görüyorsunuz değil mi? Lucifer'in böyle elinde, şeytanın elinde üçlü bir şey var. Buna normalde trident deniliyor. Ve bazıları Enki'nin Lucifer olabileceğini söylüyorlar. Enki her şey söyleniyor zaten. Lucifer'miş, Prometheus'muş, şudur budur falan. Birçok şey yakıştırılıyor ama mitolojilere girdiğin zaman böyle Anunnaki avcılarının dikkatliyle, titizliğiyle girmezsen biraz yanılabiliyorsun. Neden? Çünkü Poseidon dediğimiz evet Enki. Poseidon ve Enki bunlar paralel bir karakterler. Poseidon'un elinde ne var? Üçlü bir trident var. Diyorlar ki şeytanın da elinde üçlü trident var. O zaman Enki eşittir Lucifer gibi bir yanılgıya kapılınabiliyor. Haklı da bir yanılgı. Bir şey diyemeyiz. Burada Lucifer'e Enki diyenlere bir şey diyemeyiz. Ama burada bildiğimiz bizim trident var ya, bu tridentler normalde DNA aktivasyonuyla çalışan şeyler.
Hmm.
Yani gidip ben mesela kullanamam. Gidip böyle Yavuz sen de kullanamazsın. Ama kim kullanabilir? Enki ile DNA'sı uyuşan Enki'nin oğlu Marduk kullanabiliyor. Marduk bunu kaçırdığı zaman maalesef bu silahla da çok sıkıntılar, çok Lucifer'likler yapıyor. Ve belli bir zaman sonra Enki onu geri alabiliyor. Yani buradan diyeceğimiz Enki suçsuz, Enki masum, Enki Lucifer değil ancak Lucifer'in Marduk olduğunu daha rahat hem İncil'deki göndermelerle hem Babil'in kralıyla hem de bu trident olayıyla bence anlayabiliriz diyorum.
Yani bu olayda Enki'nin tek suçu Trident'ini iyi bir yere saklamamış olması abi.
Evet. Yok kendi kullanıyor ya.
Yani evde çoluk çocuk varken yani torpidoya koyarsın mesela, kitlersin onu.
Ya kendi kullanıyor ya, bir şekilde kaçırmış.
Ne bileyim bir kasada falan saklarsın. Başka bir gezegene koyarsın.
Evet, evet. Oğlundan beklemezsin yani bunu, değil mi?
Üstünü toprakla örtersin, bulamaz. Böyle şeyler yapman lazım.
Yani bu trident meselesi aslında değil mi? Bu Lucifer denilen olay. Yani bizim böyle çok ciddiye aldığımız Anunnakilerin yer aldığı bu mitolojik hikayeler böyle standart göklerde yaşanan standart şeyler aslında.
Tabii tabii, çok da çok da üstüne gitmemek lazım. Yani burada haylaz bir çocuk var aslında.
Evet.
Çok büyük şeytanlıklar. Yani Lucifer dediğimizde aslında özünde iyi birisi. Şeytanlık diyelim, şeytan demeyelim. Farklı şeyler bunlar.
Hı hı. Aynen öyle, aynen öyle. Ağzına sağlık.
Şeytanlıklar yapmış olabilir de adamın kişiliğine bir şey demeyelim yani burada şimdi.
Evet yani şöyle de bir şey var çünkü. Marduk doğduğu zaman parlayan böyle aurası çok güçlü bir varlık. Gerçekten çok iyi bir varlık ama Enlil'le tabii işbirliğine geçtiği zaman babalarına karşı, Enki'ye karşı biraz savaştığı zaman evet Biraz düşüş yaşanabiliyor. Yani sağda da solda şey görüyorsun. Luciferyan falan filan görüyorsun. Okey. Yani spiritüel olarak seni geliştiriyorsa okey. Ya bunlar şu olabilir gerçekten. Yani Marduk'un normal düşmeden Babil kralıyla olan bağlantısından önceki zamanlarda evet Marduk parlayan gerçekten Enki'nin oğlu sonuçta. Babasına benziyor demek ki. Ama o zamanlardan kalan öğretileri kullanarak insanlar hayır hayır Lucifer çok iyi falan denilebilir. Hani benim için hiçbir önemi yok. Gerçekten bu Lucifer Marduk dediğin kişi bir yerden sonra düşüyor. Bir yerden sonra güç onu değiştiriyor. Onun için sağda solda böyle Lucifer'lik falan filan, siz Lucifer'i yanlış biliyorsunuz. Siz Lucifer aslında öğretileri çok iyidir falan. Bence gerek yok. İnsanlar içinde Tanrı özü taşıyorlar. Anunnakiler de bu Tanrı özünü artık karmalarımız bir şekilde dolanmış. Beraber bu dünyayı yaşıyoruz. Anunnakilerin hikayeleri, mitolojik hikayeler sadece bizim bilincimizdeki şeylerin bir yansıması, seçtiğimiz bir şey. Yani kötülüğü seçmek. Yani kötülüğü somutlaştırmak istemişiz. Lucifer'e bakmışız. Gerek var mı? Bence gerek yok. Yaşayın hayatınızı.
Çok teşekkür ederiz. Bugün yine hiç konuşulmayan bazı şeyleri konuştuk ve Lucifer'le ilgili birçok kişinin aklını kurcalayan dedikoduları cevaplamaya çalıştık.
Rica ederim.
Yine konuşulmayanları konuşmak üzere. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.